Anılar, Düşler, Düşünceler. Ünlü psikiyatrist Carl Gustav Jung'un yakın dostu ve çalışma arkadaşı Aniela Jaffe ile birlikte kaleme aldığı otobiyografik bir eserdir. Bu yapıt, Jung'un bin dokuz yüz altmış birde vefatının hemen ardından bin dokuz yüz altmış iki yılında yayımlanmıştır. İlerlemiş yaşına rağmen böyle bir anlatıya girişmesi, onun bunu içsel bir zorunluluk, derinlerden gelen bir görev olarak hissetmesindendir. Jung, hayatı boyunca döneminin birçok önemli şahsiyetiyle konuşmalar yapmış olsa da, bu buluşmalardan yalnızca çok azı zihninde iz bırakmıştır. Buna karşılık iç dünyasında yaşadığı deneyimler zamanla çok daha canlı ve etkileyici hale gelmiştir. Bu kitap, Jung'un geniş külliyatında Tanrı'dan ve Tanrı ile olan bireysel tecrübelerinden söz ettiği tek yerdir. Bilimsel metinlerinde insan ruhundaki Tanrı imgesi gibi nesnel ifadeler kullanırken, burada tamamen öznel bir bakışla yaşadığı içsel deneyimlere odaklanmaktadır. Hayatım bilinç dışının kendini gerçekleştirme öyküsüdür, der Jung. Ona göre bilinç dışı her daim kendini dış dünyada göstermek ister. Kişilik de bilinç dışı koşullardan sıyrılarak bütünlüğünü yaşamak, kendini tanımak ve gerçekleştirmek arzusundadır. Jung'a göre yaşam, bilimsel bir problem gibi ele alınamaz. Yaşam, bilimden çok daha doğru biçimde, mitler aracılığıyla ifade edilebilir. Hayat bana hep kökleriyle yaşayan bir bitki gibi görünmüştür. Gerçek yaşam kökte gizlidir. Gözle gördüğümüz çiçekse geçici bir parıltıdır. Kökse kalıcıdır. Yaklaşık üç yaşındayken gördüğü bir rüya, tüm hayatı boyunca zihninde yer etmiştir. Taştan bir merdivenden aşağı doğru indiğini görür. Derinlere indikçe alt katta altın bir taht vardır ve tahtta tek gözlü devasa bir varlık oturmaktadır. Bu varlık yukarı doğru tek gözüyle bakmaktadır. Annesinin çığlığını duyar. O, insan yiyendir. Bu imgede Jung, yer altına ait, ismi anılmaması gereken bir tanrısallık görmüştür. Bu varlık, onun için İsa'nın karanlık yüzünü temsil eden korkutucu bir hakikatti. Bu korkunç keşif, ona istemi dışında verilmişti. Okul yıllarında ise Jung, yaşamı boyunca unutamayacağı bir başka içsel deneyim yaşadı. Sanki yoğun bir sis bulutundan çıkmış gibiydi.
Bir anda fark ettim. Artık ben kendimim. Sanki arkamda bir sis duvarı vardı ve o sisin ardında hala bir ben yoktu. Ama tam o anda kendimle karşılaştım diye anlatır. Jung, hayatı boyunca iki ayrı kişiliğe sahip olduğunu belirtir. Birinci kişilik, dış dünyadaki benliğidir. Eğitim, meslek, sorumluluklar ve bilimsel ilgi alanlarını kapsar. İkinci kişilik ise içsel yaşamını temsil eder. Rüya, felsefe ve ruhsal gerçekliklerle ilgilidir. Her iki yapı da onun ruhsal gelişiminde tamamlayıcı roller üstlenmiştir. Üniversite yıllarına geldiğinde Jung, doğa bilimleri ile beşeri bilimler arasında bir seçim yapmak zorundaydı. Bu ikilemden onu kurtaran şey, art arda gördüğü iki anlamlı rüya oldu. Ardından psikiyatri ders kitabını açtığında kişilik hastalıkları ifadesini gördü ve kalbinin güçlü biçimde çarptığını hissetti. Burada biyolojik ve ruhsal gerçeklerin birleştiği, her yerde arayıp bulamadığım alan vardı. Doğa ile ruhun çarpıştığı yer burasıydı, diyerek psikiyatri alanına yöneldi. İlk kitabını şizofreni üzerine yazdı ve böylece psikiyatri kariyeri başladı. Jung'un mesleki faaliyetlerinin merkezinde şu temel soru vardı. Ruhsal hastalık yaşayan bireyin içinde gerçekte ne olup bitmektedir? Bilinçli verilerle sınırlı kalmak yeterli değildir. Çünkü ego yalnızca kişiliğin bir parçasıdır. Bütünlüğe ulaşmak için bilinç dışına erişmek şarttır. Jung, bir hastasının vakasını örnek verir. Henüz on sekiz yaşında olan bu genç kız, çocukluk döneminde cinsel istismara uğramıştır ve dünyaya karşı kendini aşağılanmış hissederken hayal dünyasında yücelmiş hissediyordu. Ona göre o, ayda yaşamaktaydı. Bu anlatı, onun dünyadan tamamen kopmuş, psikoz halinde olduğunu gösteriyordu. Jung, onu gerçekliğe yeniden bağlamayı başardı. Bu tecrübeyle birlikte Jung, ruhsal hastalıkların yalnızca patoloji olarak görülmemesi gerektiğini fark etti. Hastaların iç dünyaları derinlikli ve değerli anlamlar barındırmaktaydı. Fakat yalnızca kendi iç sorunlarıyla yüzleşmeyi başarabilmiş bir doktor, hastasına da aynı beceriyi kazandırabilir. Ancak yara almış hekim iyileştirebilir, diyerek bu anlayışı özetler. Gençlik dönemlerinde Freud'un büyük etkisi altına giren Jung, onunla güçlü bir dostluk kurdu ve birbirlerinin rüyalarını dahi analiz ettiler. Ancak zamanla ikili arasında büyük fikir ayrılıkları doğdu. Freud, cinselliği insan davranışlarının temel itici gücü olarak görüyordu. Jung ise bu görüşü tek yönlü ve yetersiz buluyordu.
Ona göre açlık, saldırganlık ve cinsellik gibi içgüdüler, ruhsal enerjinin çeşitli tezahürleriydi. Bu nedenle kendi yaklaşımını Freud'un psikanalitik adlandırmasından ayırarak analitik psikoloji olarak isimlendirdi. Freud'dan ayrıldıktan sonra Jung, içsel belirsizlik ve yönsüzlük dönemi yaşadı. Bilinç dışının etkisine kendini bilinçli şekilde teslim etti. bin dokuz yüz on üç yılının sonlarına doğru sarsıcı bir vizyon gördü. Binlerce ceset ve kana bulanmış bir deniz. İçinden bir ses yükseldi. İyice bak. Bu tamamen gerçek ve böyle olacak. Şüphe edemezsin. Jung, bu ve benzeri vizyonları Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce yaşadı. Bilinç dışı, gelecek olayların habercisi olmuştu. Jung'un iç dünyasında beliren imgeler yalnızca soyut düşünceler değildi. Bağımsız bir yaşam süren psişik varlıklar gibiydi. Bunlardan biri olan Filemon, Jung'a göre bilinç dışının yaşayan bir kişiliğiydi ve daha derin bir bilgelik taşıyordu. Filemon bana, düşüncelerin benim tarafımdan üretilmediğini, aksine onların kendiliğinden ortaya çıktığını öğretti. Düşünceler kendilerine aittir ve kendi gerçeklikleri vardır, diyordu. Jung, bu farkındalıkla birlikte ruhsal nesnelliği, yani psişenin bağımsız varoluşunu keşfetti. Bilinç dışının merkezinde yön bulmayı ve anlamı temsil eden bir arketip olduğunu fark etti. Bu, benlikti. Jung, benliği çoğunlukla mandalalarla temsil etti. Ruhsal bütünlük, bu merkeze dengeli biçimde yönelmekle mümkündü. Ancak bu içsel imgelerin tarihsel bir temele dayanıp dayanmadığını araştırmak istiyordu. Bu amaçla Gnostikleri derinlemesine inceledi. Onlar da ilk çağlarda bilinç dışının ilkel dünyasıyla karşılaşmışlardı. Ancak asıl dönüştürücü buluşu simya ile oldu. Simya, bir yandan geçmişe yani Gnostisizme, öte yandan ise geleceğe yani modern bilinç dışı psikolojisine bir köprüydü. Jung, kitaplarla sınırlı kalmadan iç dünyasını dışa yansıtmak istedi. Böylece Bollingen'de kuleyi inşa etmeye başladı. Bu yapı, on iki yıl süren bir emeğin ürünüydü ve dört unsurdan oluşan, benliğin simgesi olan dörtlülüğü, quaternio, barındırıyordu. Bollingen'de, gerçek yaşamımın merkezindeyim. Orada kendimin en derin haliyim, diyerek bu yapının önemini vurguluyordu.
Jung, dünya çapında birçok yolculuk yaptı. Bunlar arasında Amerika'daki Pueblo yerlileriyle karşılaşması, Kuzey Afrika ve Hindistan seyahatleri bulunuyordu. Pueblo yerlileriyle olan deneyimi, Jung'un bilinç dışıyla ilgili görüşlerini daha da pekiştirdi. Ona göre ilkel insan, ne yaptığını bilerek değil, içsel dürtüleriyle hareket eder. Buna karşın modern insan, eylemlerinin farkındadır ama yaşamdan aldığı haz ve yoğunluk çok daha azdır. Pueblo yerlileri hakkında şöyle der: Onların dini kavrayışları, bizim teorik düşüncelerimiz gibi soyut değil. Onlar için bu inançlar, somut gerçeklikler kadar canlı ve dokunaklıdır. Hindistan'a yaptığı yolculuk ise bambaşka bir izlenim bırakmıştır. Hindistan, bana yabancı ama son derece gelişmiş bir kültürle ilk doğrudan karşılaşmamı yaşattı, diyerek bu ülkenin onda bıraktığı ruhsal etkiyi vurgular. Bu seyahatler, Jung'un Doğu mistisizmiyle ve evrensel mitlerle daha yakından tanışmasını sağlamış, aynı zamanda bilinç dışının farklı kültürlerde nasıl şekillendiğini daha iyi anlamasına yardımcı olmuştur. bin dokuz yüz kırk dört yılında geçirdiği kalp krizi sırasında ölümün kıyısına gelen Jung, bu dönemde son derece yoğun vizyonlar yaşamıştır. Uzayda süzülüyormuş gibi hissettiğini, yeryüzünü yukarıdan görebildiğini anlatır. Gözünün önünde bir tapınağa açılan bir giriş belirir. Sanki şimdiye dek yaşadığım her şey, tüm anılarım ve çevremde olup bitenler benle birlikteydi. Hatta ben onlardan oluşmuştum. Adeta kendi tarihçemden ibarettim ve büyük bir kesinlikle hissettim. İşte bu benim kim olduğumdu, diyordu. Fakat ardından doktorunun yüzünü gördü ve onun dönmelisin dediğini işitti. Bu dönüş, Jung'a göre dünyaya geri adım atmaktı. Şimdi tekrar kutu sistemine dönmeliyim diye düşünür. Ona göre kozmik ufkun ötesinde yapay olarak kurulmuş üç boyutlu bir dünya vardı ve orada her insan kendi küçük kutusunda oturuyordu. Bu düşünce, yaşadığı yoğun deneyimlerin ardından dünyaya dönmeyi anlamsız kılıyordu. Gündüzleri hüzünlü ve ağır bir ruh halindeydi. Fakat geceleri tekrar tekrar yoğun, etkileyici vizyonlar yaşıyordu. Bu vizyonların güzelliğini ve duygusal yoğunluğunu tarif etmek imkansız. Hayatımda yaşadığım en muazzam deneyimlerdi, diyordu. Bu vizyonlar, onun ölüm ve ötesine dair görüşlerini şekillendirdi.
Jung'a göre insan yalnızca akılla ölümün anlamına ulaşamaz. Çünkü akıl, insana sadece karanlık bir uçurumu gösterir. Bu nedenle ölümle ilgili bir mite sahip olmak gereklidir. İnsan varoluşunun tek amacı, salt varoluşun karanlığında bir ışık yakmaktır, diyerek yaşamın anlamını bu şekilde özetlemiştir. Hayatının son dönemlerinde mitlerin bireysel ve kolektif yaşamımız üzerindeki belirleyici rolünü vurgular. Ona göre bilimin soğuk açıklamaları bu derin yapıları asla ikame edemez. Mitler, bilincimizin alt katmanlarını şekillendiren temel yapılardır. Jung, insanın doğuştan boş bir sayfa olmadığını, bilinçaltında tarihsel, kültürel ve ruhsal içeriklerin mevcut olduğunu savunur. Sadece doğduğumu ve var olduğumu biliyorum ve yaşam beni adeta bir akıntı gibi sürükledi. Bilinmediğim bir temelin üstünde yaşıyorum. Tüm belirsizliklere rağmen varoluşun altında yatan bir sağlamlık ve kendi varlık biçimimde süreklilik hissediyorum, diyerek hem bireysel deneyimlerine hem de evrensel bir bilinç akışına işaret eder. Ona göre yaşam yalnızca dış olaylar silsilesi değil, aynı zamanda derin bir içsel yolculuktur. Bu yolculukta kişi bilinç dışıyla tanışır, onun sembolleriyle yüzleşir ve sonunda kendiliğine, yani benliğine ulaşır. Jung'un yaşamı sadece bir bilim insanının değil, aynı zamanda içsel hakikatin izini süren bir yolcunun hikayesidir. Onun bakışıyla insan ruhu sonsuzun küçük bir yansımasıdır.